Merhaba arkadaşlar, 10. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de iller işleyeceğiz. Adana'dan başlayalım. Adana kelimesi pamuk işaretiyle aynı. Pamuğu meşhur olduğu için pamuk işaretiyle temsil ediliyor. Şu şekil ellerimi bir elimin üstünden sonra diğerinin üstünden geçiriyorum. Bu şekil pamuk yani Adana anlamına gelmektedir. Adıyaman ise elimi düzlem oluşturduktan sonra diğer elimle yumruğum üstüne koyduktan sonra değdiğinde iki yapıyorum. Adıyaman, Adıyaman, Adıyaman. Afyon ise elimi çenemin hizasında birbiriyle yaklaştırıp yumruk yapıp kapatıyorum. Afyon, Afyon. Ağrı ise Ağrı Dağı olduğu için zaten işareti de dağ anlamına gelmektedir Ağrı ilimizin. Elimizi düzlem oluşturduktan sonra dağ, zaten Ağrı, Ağrı. Aksaray işareti ise elimi koltuğumun altına koyup geri çıkarıyorum. Bu şekil bekletmiyorum. Aksaray, Aksaray. Amasya ilimiz ise elma anlamıyla aynı işareti temsil ediyor. Elimi hafif büktükten sonra ağız hizasında elma hareketi yapıyorum. Amasya, Amasya. Ankara işareti ise dişime elimle vurur gibi bir işaret yapıyorum. Ankara, Ankara. İnci anlamına da gelmektedir aynı zamanda. Antalya işareti ise portakal da zaten meşhur olduğu için portakal işaretiyle aynı. Antalya, Antalya anlamına geliyor. Artvin işareti ise elimi açtıktan sonra baş parmağımı kendime değdiriyorum. Artvin, Artvin. Ardahan ilimiz ise elimi düz bir şekilde kapattıktan sonra burun hizasında hafifçe bir sallıyorum. Ardahan, Ardahan. Bir sonraki dersimizde illerimize devam edeceğiz. Görüşmek üzere.